Hocam merak ettiğim bir konu var. İnsan evliliğe hazır olduğunu nasıl anlar?
Evlilik aslında fiziksel, ruhsal, zihinsel ihtiyaçların giderildiği bir alan. Bu ihtiyaçlarınız varsa ve siz bunu fark ediyorsanız, bunu fark etmek çok önemli. Neden? Bizim toplumumuzda maalesef özellikle kadınlar için bu tür ihtiyaçlar, bu tür ihtiyaçlardan kastımız ne? Cinsel ihtiyaçlar, biyolojinin ihtiyaçları. Bunlar hep yok sayıldığı, baskılandığı, hatta kötü olarak adlandırıldığı için çoğu genç kız bu ihtiyaçların farkında değildir. Ve hani bedenin ve zihnin ihtiyaçlı hale geldiği yaşlarda çokça fazla şeylerle meşgul olur ve bunu yok sayar. Aslında orada karşı cinsle birlikte olma, karşı cinsle hayatlarını birleştirme, farklı bir yolculuğa çıkma zamanı gelmiştir. Ama hani bu ihtiyaçlar, pardon.
Bunu söylemek de, kusura bakmayın, bunu söylemek de sanki biraz yanlış anlaşılıyor gibi. Mesela erkekler rahatlıkla söyleyebiliyor ama kadının böyle bir ihtiyacı olduğunu, evlilik ihtiyacı olduğunu söylemesi biraz yanlış anlaşılıyor.
Evet, evet. Evet. Çünkü şu biliniyor, evlilik ihtiyacım var demek, benim cinsel ihtiyaçlarım var demek, benim karşı cinse ihtiyacım var demek, benim bedenimin cinsel ihtiyaçları var demek. Şimdi bu da çok ayıp, yasak, günah ya. O zaman ne oluyor? Evliliği erteliyoruz. Ben evlenmek istemiyorum. Hatta yani o kadar kadınlar özellikle bunu yok sayıyor ki o yaşlar gelip geçiyor. Yani o kadar temel ihtiyaçlar görmezden geliniyor.
Evet, mesela şimdi evlilik yaşı da önceden daha erken, işte 23, 24 ama şimdi çok daha fazla, işte 28 oldu, 29 oldu evlilik yaşı. O zaman bunların da çok fazla etkisi var. Yani yaşın büyümesinde, evlilik yaşının büyümesinde.
Bir de tabii yaşamda farklı farklı idealler önümüze kondu. İşte kadın önce kariyer yapmalı, kadın kendi ayakları üzerine durmalı. Kendi ayakları üzerine durması bir yere kadar doğru ama bu şu demek değil. Yani ben bütün ihtiyaçlarımı kendim karşılamalıyım, hiç kimseye eyvallahım olmasın. Yani evlilikte bir denge var. Birbirimize ihtiyaçlı olduğumuzu bileceğiz. Birbirimize bu bizim muhabbetimizi, bağlılığımızı arttıracak ama bağımlı olmayacağız. Yani ben kendi ayaklarım üzerinde duramıyorum. Ben kendi kendimi yetersiz, aciz, ne bileyim kısıtlanmış hissediyorum. Evleneyim, güçleneyim. Yani evliliği bir güçlenme alanı olarak görüyorsak, evliliği aileden çıkıp özgürleşme alanı olarak görüyorsak orada bir sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü benim burada yaşadığım sıkıntıyı her nedense evlenerek çözebilmem mümkün değil.
Yani evlilik bir çözüm değil aslında.
Benim sıkıntılarımı giderecek bir çözüm değil.
Evlilik Evet, evet.
Çünkü ben evliliği öyle gördüğüm zaman o zaman çok fazla beklentiye giriyorum.
Beklenti her zaman hayal kırıklığı yaşatır. Yani ben mesela işte ne bileyim özgürce hareket edemiyorum. Annem babam çok karışıyor. Ya bir evleneyim kurtulayım dediğim zaman, yani ben burada kendimi ifade etmeyi öğrenemediysem, burada anneme babama karşı da doğru bir tavır sergilemeyi öğrenmediysem, aynı şeyi çok büyük ihtimalle evlilik hayatında da yaşayacağım. Orada da kendimi eşime karşı ifade edemeyeceğim. Orada ihtiyaçlarımı dile getiremeyeceğim.
Çünkü sorunları çözmeden başka bir kurum kurmaya çalışıyoruz. Evet.
Çünkü benim sorunumu başkası çözsün istiyorum. Burada annem babam çözmedi. Oraya gideyim kocam çözsün. İşte bu yolla çıkılan evlilikler insanın gelişmesi yerine, kadının gelişmesi yerine, güçlenmesi yerine, çünkü aslında evlilikte her iki taraf birbirini güçlendirmesi lazım. Maalesef karşı taraftan kendimin güçlenmesini beklediğim zaman o hiç öyle olmuyor. Ne oluyor? Karşı taraf özellikle ataerkil toplumlarda, özellikle eril zihniyetin hakim olduğu toplumda mümkün oldukça kadın güçlenmesin. Mümkün oldukça kadın bana bağımlı hale gelsin. Fark etmeden erkek bunu yapıyor. Çünkü maalesef gene bizim toplumumuzda karşı tarafın güçlenmesini o diğer taraf kendisi için tehdit olarak algılıyor.
Yani mesela yüksek maaş alması bile, kadının erkekten yüksek maaş alması bile bir problem evlilikte.
Çünkü kendisi için tehdit olarak algılıyor.
Evet.
Yani onun için en ideali bu tür bilinçaltı kalıplardan, nefsin oyunlarından, toplumsal bilinçaltından özgürleşerek evlilik yapılmalı. Yani aslında o bir yaşam yolculuğunu birlikte götürme hali. Bir ego tatmin alanı değil, bir üstü otorite kurma alanı değil, bir hükmetme alanı değil, bir ezilme alanı değil, bir birisini değiştirme alanı hiç değil.
Otorite kurma alanı da değil.
Bir de gene bizim toplumda şunu çok görüyorum ben. İşte nişanlılık dönemi, flört dönemi, işte bir takım sıkıntıları görüyor kız. Diyor ki işte böyle birisiyle görüşüyorum, böyle böyle sıkıntıları var ama evlenince ben onu değiştiririm. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Evlenince siz evlendiniz diye kimse kimseyi değiştiremiyor. Hele şunu çok görüyorum. Ya bana evlenmeden önce söz vermişti, sigara içmeyecekti ama bak sözünü tutmadı. Yani böyle beklentilere girmek de anlamsız.
Evet, önceden sanırım anlaşmak gerekiyor değil mi? Yani olacaksa olur, olmayacaksa olmaz ama bunları en baştan netleştirmek gerek.
Ama işte şuna da gerek yok. Yani işte seninle evleneceğim ama sigarayı bırakacaksın. Bak bana söz ver. Yani şunu demek istiyorum. Belki biraz sivri olacak ama gerçek bu. Bir adamın sigarasına katlanamıyorsan zaten evlenme. Yani kimse kimseyi hizaya sokmaya çalışmamalı evlilikte.
O
İki birey birbirini tamamen kabullenmeli olduğu gibi.
evet, yok kabullenemiyorsan sigara senin için çok mu dert? O zaman evlenme. Yani orada bir ego tatminine gidiyor bir taraf. Benim için sigarayı bıraktı. Nasıl bir ego tatmini? Bırakmadığı zaman hayal kırıklığı. Beni sevmiyor musun o zaman?
Hep dışarıya bir şey gösterme hevesinden oluyor bu.
Aynen öyle. Onun için hani bu tür oyunlara gelmeden birlikteliğe başlanırsa veya bunlar fark edilerek önce kendi iç dünyasındaki bu çarpık kalıplar yıkılırsa o zaman evlilik, yaşam yolculuğu herhalde tadından yenmez diye düşünüyorum.
Bence de yani akışa bırakmak sanırım bu noktada önemli.
Onun için de biraz hazırlık yapmak lazım. Yani o akışa bırakmak ne demek, kabul etmek ne demek, yaşam içinde kendin olmak ne demek. Çünkü kendin olamadığın zaman birisinin eşi olmaya çalışıyorsun. Kendin olamadığın zaman birisinin annesi olmaya çalışıyorsun. Birisinin evladı olmaya çalışıyorsun. Bu yaşam için çok ciddi bir yük. Onun için önce kendin olacaksın, ondan sonra birisinin eşi olabilirsin. Kendinden vazgeçip birisinin eşi olmamalısın.
Evet, gerçekten bu önemli bir nokta.
Onun için hani sırf evlenmiş olmak için evlenmemek lazım. Evliliğin keyifli, paylaşımcı ve birbirini büyüten bir alan olması için önce kişinin kendi içinde büyüme yolculuğuna da çıkması çok önemli. Sevgiyle kalın arkadaşlar.